Yine bir forma tanıtımındayım. Üzerimde örümcek temalı milli takım forması var ve başlıyoruz. İrlandalılar, İrlanda milli takım formasıyla başladık. Sırada Kırmızı Şeytanlar, Van Persie forması, Manchester United ve komşu Yunanistan Panathinaikos forması. İngiltere Championship takımı Watford forması. Ve Vincent Aboubakar'ın milli takım forması. Kamerun milli takımı. Retro bir formayla devam ediyoruz. Bayern Münih retro forması. Tottenham Hotspur forması. Wolves, Wolverhampton forması. Horozlar. Fransa milli takımı Griezmann forması. Şöyle. Yine bir Fransa milli takım forması sırada. Ama bu retro bir forma. 2008 Euro 2008 Frank Ribery forması. Şöyle. Chelsea ile devam ediyoruz. Chelsea forması Diego Costa ve 3 Aslanlar İngiliz milli takımı forması. Ve şimdi Türkiye'den tuttuğum takım olan Beşiktaş forması. Fransa'ya gidiyoruz. Fransa şampiyonu Paris Saint-Germain Di Maria forması. Angel Di Maria forması. Şimdi Almanya 2. ligine gidiyoruz. Braunschweig forması. Eintracht Braunschweig. Sırada yine Almanya'dan geçen sezonun Avrupa Ligi şampiyonu Eintracht Frankfurt forması. Ve şimdi ülkemizin güçlü takımlarından İstanbul Başakşehir forması. Ve sırada Alman Bundesliga ekiplerinden Augsburg forması. Şimdi sırada bu sene Premier Lig'den düşen Tilkiler. Leicester City Jamie Vardy forması. Sırada Bundesliga şampiyonluğunu kıl payı kaçıran Borussia Dortmund, Bundesliga şampiyonluğunu kıl payı kaçıran Borussia Dortmund'un Marco Reus forması. Futbolu bırakan Manchester City efsanesi Kun Agüero forması. Rusya Premier Ligi takımlarından Krasnodar forması. Yine Chelsea'nin deplasman sarı forması Diego Costa. Alman Milli takımı formalarından efsane bir forma. İki tarafı da giyilebilen bir forma bu. Hummels forması, milli takım forması. İngiltere Championship takımlarından efsane Sunderland forması.